Selam sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Böyle güzel bir pudra pembesiyle geldim karşınıza. İpim orta kalınlıkta bir ip, şişlerim 3,5 numara. İlmek sayılarım 2, 2, 2'nin katları. Modelin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açtığınızda yeni koyduğum videolardan haberdar olursunuz. Beğendiğiniz videolarıma da bir beğeni bir yorum vererek kanalıma destek olursanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Modeli uygulamaya başlayalım. Modelin arka ters yüzündeyiz. Modelin tersinden bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Hangi lastiği uygularsanız uygulayın. Bir sıra modelin arka yüzünden bir sıra ters örüyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Modelin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Modelin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Hemen bakın, hemen yanındaki ilmeğin yanından bak ipi kendimden tarafa alıyorum. Hemen buradaki ilmeğin yanından buradan bakın böyle girip bir ilmek alıyorum. Tutuyorum. Sonra buradaki ilmekle buradaki ilmeği, iki ilmeği birlikte ters örerek kesiyorum. İki ilmeğin yanından bakın. Buradan buradan böyle giriyorum. Bir ilmek alıyorum. Bırakmıyorum. Sonra bunun iki ilmeği yan yana, iki ilmeği böyle birlikte kesiyorum. İp benden tarafta, buradan giriyorum. Bir ilmek alıyorum. Sonra buradaki ilmekle buradaki ilmeğin ikisini bir ters örerek kesiyorum. İpim benden tarafta, bir ilmek alıyorum. Buradan aradan alıyorum, bırakmıyorum. Sonra bu iki ilmeği birlikte ters örerek kesiyorum. İpim benden tarafta, bir ilmek alıyorum. Sonra bu iki ilmeği birlikte kesiyorum. Bakın ip benden tarafta, buradan bakın buradan. Buradan böyle bir ilmek alıyorum iki ilmeğin ortasından. Tutuyorum bunu. Sonra bu iki ilmeği düz örerek, ters örerek kesiyorum. İp benden tarafta, iki ilmeğin ortasından bir ilmek alıyorum. Bırakmıyorum. İkisini birlikte kesiyorum.
İp benden tarafta. Buradan iki ilmeğin ortasından bir ilmek alıyorum. Bırakmıyorum. Sonra ikisini birlikte ters örerek kesiyorum. İp benden tarafta. Buradan bir ilmek alıyorum. Buradan bu ilmekle bu ilmeği ikisini bir kesiyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Modelin arka yüzündeyim. Modelin arka yüzünde hiçbir işlem uygulamıyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Modelin arka yüzünden hiçbir işlem uygulamıyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Kaydırmalı model. Şimdi tekrar kuracağımızda bir modelimizi bitirdik. Bir model bitti bakın. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Modeli kaydıracağız. Şimdi öbür sıra hemen başlarken bu ilmeğin yanından bir ilmek çıkarmıştık. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada bir ilmek ters örüyorum. Ve hemen bu yanındaki iki ilmeğin ortasından bir ilmek çıkarıyorum. İkisini birlikte ters örüyorum. Bakın. İp benden tarafa alıyorum. İki ilmeğin ortasından bir ilmek alıyorum. Bırakmıyorum. Sonra bu iki ilmeği böyle ters örerek kesiyorum. İp benden tarafta, bir ilmek alıyorum. Bırakmıyorum. Sonra bu iki ilmeği böyle kesiyorum. İp benden tarafta, bir ilmek alıyorum. Sonra bu iki ilmeği böyle ters örerek kesiyorum. İp benden tarafta, bir ilmek alıyorum, bırakmıyorum. İki ilmeği birlikte kesiyorum. İp benden tarafta, bir ilmek alıyorum, bırakmıyorum. İkisini birlikte kesiyorum. İp benden tarafta, bakın buradan aradan giriyorum. Bakın bu iki ilmeğin arasından bir ilmek alıyorum. Sonra bu iki ilmeği birlikte kesiyorum. İp benden tarafta, bir ilmek alıyorum. İki ilmeği birlikte kesiyorum. Burada bir ilmek ters örüyorum. Bu ilmeğimi de örüp dönüyorum. Modelin arka yüzündeyim. Modelin arka yüzünden hiçbir işlem uygulamıyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz.
Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Şimdi tekrar ilk kurduğumuz gibi bir daha kuralım modelimizi. Kaydırmalı model olduğu için kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Modelin ön yüzündeyim. Bakın şu ilk başlarken hemen buradaki ilmeğin yanından almıştık ya. Sonra buraya bir ters ilmek ördük. Buradan başladık. Şimdi tekrar kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Hemen ilk ilmeğin yanından bak ipi kendimden tarafa alıyorum. Aradan girip bir ilmek alıyorum. Bırakmıyorum. Sonra bu ikisini birlikte ters örerek kesiyorum. İki ilmeğin arasından bir ilmek alıyorum. Bu iki ilmeği birlikte kesiyorum. İp benden tarafta, iki ilmeğin ortasından bir ilmek alıyorum. İki ilmeğimi ters örerek kesiyorum. İki ilmeğin ortasından bir ilmek alıyorum. İki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Bakın burada iki ilmeğimiz var. İp benden tarafta. Buradan iki ilmeğin ortasından giriyorum, bir ilmek alıyorum. Bırakmıyorum. İkisini birlikte kesiyorum. İki ilmeğin ortasından giriyorum, bir ilmek alıyorum, bırakmıyorum. Sonra ikisini birlikte kesiyorum. İki ilmeğin ortasından girip bir ilmek alıyorum. İki ilmeğimi birlikte kesiyorum. İki ilmeğin ortasından girip bir ilmek alıyorum. İki ilmeği birlikte kesiyorum. Bakın son kez çalışıyorum. İp benden tarafta. İki ilmeğin ortasından bir ilmek alıyorum, bırakmıyorum. İki ilmeği birlikte kesiyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. 2 2 ayrıldı ilmeklerimiz. Arka yüzden bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Arka yüzde hiçbir işlem uygulamıyoruz. Bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters örüyoruz. Çok güzel bir model. Özellikle bebeklerde yakadan başlamalı modellere, erkek bebeklere, kız bebeklere takım olarak her şeye kullanabilirsiniz. Çok da zevkle öreceğiniz bir model. Arka yüzündeyim. Modelin bütün ilmeklerimi ters örüyorum.
Kenar ilmeğimi de örüyorum. Dönüyorum. Bakın. Ben size şimdi kamera arkasında ördüğüm büyük parçayı göstereyim. Modelimizin ilerlemiş hali böyle. Çok güzel. Burası arka yüzü. Yani arka yüzünü bile kullanabilirsiniz. Arka yüzü bile değişik bir model oldu bakın. Burası da ön yüzü. Bu da beraber çalıştığımız. Bugünlük de bu kadar diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.